Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda Genel Kurul Salonu'nu teşrif etmektedirler. Kendilerine meclisimiz adına hoş geldiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, 10 Ağustos 2014 tarihinde yapılan seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin 12. Cumhurbaşkanı olarak seçildiniz. Yüksek Seçim Kurulu bu seçim sonuçlarını bir tutanakla bize getirdi. Ben bu tutanağı Anayasa, İçtüzük ve Seçim Kanunu gereği, Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu gereği zatı devletlerine takdim ediyorum. Milletimizin verdiği bu kararın ülkemiz, milletimiz, devletimiz, demokrasimiz ve zat-ı âliler için hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah yardımcınız olsun. Sizlere takdim ediyorum. Evet. Andaç ben sizi itaat kürsüsüne arz ediyorum.
Cumhurbaşkanı sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarını ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağımı, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağımı, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma Büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın milletvekilleri, şimdi İstiklal Marşımız icra olunacak. Sayın milletvekilleri, gündemdeki konuları sırasıyla görüşmek için 1 Ekim 2014 Çarşamba günü saat 15'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.